Her insan yeri geldiğinde sınırlarını zorlamayı sever ve genelde korkularının üstüne gitmekten hoşlanır. Çoğu kişi bunu kabul etmek istemese de, korktuğunu söylese de her insan az da olsa adrenalin ister hayatında. Ama bu deneyimler her zaman iyi sonuçlanmayabilir. Bugüne kadar bir sürü hayatta kalma hikayesi duymuşsunuzdur büyük ihtimalle. Hepsi de başına gelen tuhaf ve korkunç şeyleri anlatırlar. Ne zorluklarla karşı karşıya kaldıklarını falan. Duyduklarınız arasında size en garip gelen hayatta kalma hikayesi neydi bilemem ama bugün size anlatacak olduğum hikaye bir insan bedeninin en kötü şartlarda zorlanarak hayatta kalmasının hikayesi. Eğer siz de hazırsanız 438 gün boyunca okyanusun ortasında kalan adamın gerçek hikayesine gelin yakından bakalım. Selam arkadaşlar, kısacık vaktinizi alacağım. İzlediğiniz video eğer hoşunuza giderse lütfen küçük bir like atmayı, ayrıyetten düşüncelerinizi içeren bir yorum yapmayı lütfen unutmayın. Tabii ki yeni videolardan haberdar olmak için abone de olabilirsiniz. Bunları yapmanız emin olun düşündüğünüzden beni daha fazla mutlu eder. Şimdiden çok teşekkürler. İyi seyirler. Jose Alvarenga yıllarını balık tutarak geçirmiş, deniz yollarını iyi bilen bir balıkçıydı. Ancak ne kadar deneyimli olursa olsun bir fırtınanın gücüyle başa çıkamadı ve söylediğine göre 438 gününü Pasifik Okyanusu'nda geçirdi. 2012'nin sonlarında meydana gelen bu olayda aslında iki kişiydiler. Fakat Joyce'un arkadaşı bir süre sonra yaşam şartlarına dayanamayıp hayatını kaybetmişti ve takım arkadaşını yalnız bırakmıştı. Peki nasıl oldu da Jose Alvarenga hiçliğin ortasında bir yıldan uzun süreyi 7 metrelik bir kayıkta geçirip hayatta kalmayı başardı? Sanırım bunu anlayabilmemiz için hikayenin en başına, Joyce'un bu kararı verdiği zamana dönmemiz lazım. Meksika'nın Costa Azul balıkçı köyünde rekabet çok yüksekti ve Alvarenga etkileyici bir av tutmayı kafasına koymuştu. Arkadaşı ve işvereni olan Weiler Milo Rodriguez için çalışan başka bir balıkçı ile yola çıkacaktı. Fakat o kişi son dakika geri adım atmıştı. Alvarenga bu durumu çok önemsememişti ve işvereninin şirketinden Ezequiel Cordoba adında başka bir genç balıkçıyı seçti. Alvarenga, Cordoba ile daha önce hiç çalışmamış ve hatta onunla konuşmamış olmasına rağmen deneyimsiz genç adamı yolculuğuna uygun gördü. İkili başlarına geleceklerden habersiz bir şekilde küçücük bir kayıkla okyanusta yola çıktılar. 17 Kasım 2012 tarihinde ikili küçük bir motora sahip 7 metrelik bir kayıkla yola çıktı. Gemide çeşitli balık tutma araçları, taşınabilir bir elektronik radyo ve balığı tutmak için büyük bir buz kutusu vardı. Yolculuk Alvarenga'nın umduğu kadar güzel geçiyor gibi görünüyordu.
Çünkü çok geçmeden buz kutularının neredeyse tamamını dolduracak kadar balık tutmuşlardı. Her şey yolunda ilerliyordu. Balıklar tutulmuştu. Getirilen bütün kasalarda dolmuştu. Sadece ufak bir kısım kalmıştı. Yolculuklarının bitmesine birkaç saat kala 5 gün sürecek bir fırtına çıktı. Alvarenga ve Cordoba tekneyi kıyıya geri döndürmeye çalıştılar. Ancak bu fırtına ve yağmurda kıyının nerede olduğunu görmek imkansızdı. Tabii ki tekneleri de balıklar tarafından ağırlaşmıştı ve manevra yapabilmek için avlarını denize boşaltmak zorunda kalmışlardı. Onca saat verilen emeği sırf fırtınadan kurtulabilmek için geldikleri yere yollamışlardı. Ama bunu yapmaları da büyük fırtınadan kurtulabilmeleri için ne yazık ki yeterli olmadı ve koca okyanusun ortasında maruz kaldılar. Şartlar olabildiğince ağırdı. Fırtınadan dolayı ufak tekneleri sürekli sallanıp duruyordu. Bu da midelerinin bozulması için zaten yeterliydi. Ayrıyetten dalgalar onları sallayarak konumunu sürekli değiştirdiği için koca okyanusun ortasında kayboldular. Bir süre yağmur suları ve yanlarında getirdikleri az miktarda yemekle hayatta kalabildiler. Ama fırtına tekneyi mahvetmişti. Getirdikleri yiyeceklerin bazıları sallantıyla denize düşmüştü. Uzun bir aradan sonra nihayet fırtına dinmişti. Motorları artık kullanılamaz hale gelmişti. Olta takımları kaybolmuştu ve elektronik cihazları hasar görmüştü. Fırtına sona erdi diye sevinmişlerdi. Ancak her şey daha yeni başlıyordu. Yalnızca birkaç temel malzeme ile okyanusun ortasında mahsur kalmışlardı. Jose Alvarenga yanındaki adama göre daha deneyimli olduğu için çıplak elleriyle balık, kaplumbağa, deniz anası ve deniz kuşu yakalayabilmişti. Bir süre bu şekilde idare etseler de günler haftalara, haftalar aylara dönüşmüştü ve her şey gittikçe zorlaşıyordu. Günlerdir tek umutları herhangi bir uçak tarafından fark edilmek ya da bir kıyı şeridine sürüklenmekti. Alvarenga ayın evrelerini takip ederek kendini meşgul etmeyi ve zamanı saptamayı başarıyordu. Suda büyümüş ve hayatının çoğunu denizde geçirmiş biri olarak deniz ürünleriyle beslenmeye, güneşe ve sert tuzlu havaya alışıktı. Ancak Cordoba için durum farklıydı. Cordoba çiğ balık, kuş ve kaplumbağa yemekten hastalanmaya başlamıştı. Hastalandıktan kısa bir süre sonra yemek yemeyi bıraktı ve sonunda açlıktan ne yazık ki öldü. Cordoba'nın ölümünden sonra yalnız kalan Alvarenga intihar etmeyi düşünmeye başladı. Fakat bunu hiçbir zaman yapamadı. Kendi canını almaya ne cesareti ne de isteği yoktu. Günler hızlı bir şekilde geçiyordu. Alvarenga akıl sağlığını kaybetme derecesine kadar gelmişti. Denizde 400 günden fazla zaman geçirdikten sonra Alvarenga'nın nihayet bir yılı aşkın süredir hayalini kurduğu şeyi gördü. Bir kara. Sonunda kara görünmüştü.
Küçük, hırpalanmış kayığı güneye, yolculuğa çıktığı yerden yaklaşık 9000 kilometre uzakta Marshall Adaları'nın ücra bir köşesine sürüklenmişti. Kıyıya geldikten sonra küçük bir sahil evinin kapısını çaldı. Adamın söylediklerine inanmayan çift durumu hemen yetkililere bildirdi. Alvarenga'nın 11 ay önce öldüğünü düşünen polis hikaye karşısında şok oldu. Herkes küçük teknedeki iki balıkçının çoktan öldüğünü düşünmüştü. Eşi, küçük kızı ve patronu adamın dönüşüne çok sevinmişlerdi. Patronu Alvarenga için bir arama ekibi göndermişti. Ancak şiddetli fırtına yüzünden bulamamışlardı. Tabi bu olay karşısında yaşananları duyan insanlar bu olaya çok da inanmamışlardı. Alvarenga denizde bir yıldan fazla geçiremeyecek kadar sağlıklı görünüyordu. Zayıflamıştı. Saçları ve sakalları uzamıştı ve cildi yıpranmıştı. Ancak kesinlikle yemek yemeden veya tatlı su içmeden bu kadar süre kalmak onu çok daha zayıf düşürürdü. Doktorlar en azından iskorbüt hastası olması gerektiğini iddia ettiler. Bu hastalık ise yediği çiğ balıklar nedeniyle ortaya çıkması gereken bir hastalıktı. Ayrıca birkaç denizcilik uzmanı Marshall Adaları'nın noktasına ulaşmak için özellikle düz bir hat üzerinde yelken açmak zorunda kalacağına, bunun hiçbir yönlendirme mekanizması veya navigasyon sistemi olmadan neredeyse imkansız olacağını söylemişti. Fakat bu rota tutarsızlığı Hawaii Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada okyanus akıntılarının onu doğrudan indiği adaya yönlendireceğini kanıtladığından ortadan kalktı. Bugünlerde ise Alvarenga El Salvador'da sudan olabildiğince uzakta, karayla çevrili küçük bir kasabada yaşıyor. Adamın anlattığı hikaye hala tam olarak yalan veya doğru şeklinde kanıtlanmış değil. Eğer dediği doğru değilse o kadar uzun süre neden evden uzak yaşamıştı? Ki eğer doğruysa bu bir mucize niteliği taşıyordu.